Hilweşayî rûreşiya wan ya Kurdistanê. Bila her kes vê nas bike. Lê belê em ê ne tenê hişyariyê trafîkê hemû qadên jiyanê de em ê zimanê xwe biaxivin, bifikirin, binivîsînin. Li vê derê em ji gelê xwe welatparêz, hemwelatiyê xwe Batmanê re jî dibêjin. Ev êriş ne tenê şaredariyê hatiye kirin, ev êriş li zimanê me hemûyê hatiye kirin. Li hemberî êrişê xweparastin mafê herî rewa ye. Divê her kesekî li mala xwe, di her deverê jiyana xwe de Kurdî binivîsîne û bide xuyakirin. Ji bo ku hûn hatine we piştgirî daye jî em ji hem hemwelatiyê xwe hem welatparêzan û partiya xwe siyasî wekîlê xwe re jî spas dikin.
Ey devlet! Kürtlerle, Kürtlerin diliyle, tarihiyle, daha düne kadar reddettiğin varlığıyla, folkloruyla, giysisiyle uğraşacağına, diliyle uğraşacağına işini yap. Son 10 günde Batman'da güvenlik önlemleri alınmamış DSİ'ye bağlı su kanalında bir gencimiz boğuldu. Daha 20 gün önce umutları yok edilen üniversite mezunu 4 gencimiz Amerika yollarında trafik canavarına kurban gitti. Daha dün ilgili tüm devlet aygıtının sorumsuzluğu yüzünden 4 insanımız Beşir yolunda can verdi. Yol aydınlatılmıyor diye, refüj yapılmıyor diye, bölünmüş yol yok diye. 4 insanımız can verdi, 2 ocağımıza ateş düştü. Türkiye'de derin yoksulluk, 10 milyonlarca insanın yaşamının savrulmasına, ekmek bulamamasına, göç yollarına düşmesine neden oldu. İnsanlar çöplerden yiyecek topluyor. İnsanlar canına kıyıyor. Son iki ayda sadece Batman'da ve Batmanlı olup Türkiye metropollerinde yaşayan Kürt gençleri içerisinden 30'a yakın gencimiz intihar etti. Sağda, solda, parklarda, orada, burada uyuşturucu satıcıları, torbacılar cirit atıyor. Ey devlet, sen işini yap. Kürtlerle, Kürtlerin diliyle, Kürtlerin tarihiyle, varlığıyla uğraşmayı bırak. Siz silersiniz, biz yenisini yapacağız. 100 defa silseniz 101. defa her şeyi göze alarak ama biz yenisini yazacağız. Biz de duygularımızı böylelikle DEM Parti olarak ifade etmek istiyoruz.